Yeniden merhaba. Ee, bugün de e, Barcelona formasıyla bir yayın yapalım. Neden Barcelona? Artık dediğim gibi, geçen yayında söylediğim gibi her programda o güne özel, o haftaya özel ne varsa onun formasıyla gerçekleştireceğim böyle bir gelenek başlatalım. Bugün de işte Şampiyonlar Ligi olması e, hasebiyle e, benim çok sevdiğim Barcelona, bu sıra çok <laughs> formsuz olan Barcelona formamla bir yayın yapalım istedim. Şimdi bugün ama konu Barcelona Şampiyonlar Ligi değil. Konu Galatasaray. Sene başında özellikle Hatayspor maçında dile getirdiğim bir şey vardı. Fatih Hoca, şimdi biraz filmi başa alayım ve anlatayım. İlk başta şeye geçmeden önce, şu arkadaki e, dizilişe geçmeden önce sene başında daha ligler falan başlamamış. E, hazırlık maçlarını izliyorum. Galatasaray Hatayspor maçı. Dikkatimi çekti biraz oyun, on dakika on beş dakika falan. Allah Allah dedim, hani bu, bu başka bir şey. Ee, ondan sonra o gün zaten yavaş yavaş dile getirmeye çalışmıştım. Çok farklı bir oyun formatı, e, zevk verecek bir oyun düzeni. Ama bu oyunu oynayabilir mi Fatih Hoca, ya da gerçekten benim anladığım, ben doğru mu anladım? Yani bir şeyi anladım ama yanlış mı anladım? Orada tereddüt ettim. Ama Rizespor ve Kay- Kayserispor ve Rizespor maçlarından sonra emin oldum ki aslında Hatayspor maçında gördüğüm şey gerçekmiş. Yani benim anladığım doğruymuş. Bundan dolayı açıkçası şöyle mutlu oldum. Oyunu e, o gün on on beş dakikada çözebildiğim adına çok mutlu oldum. Çünkü yanlış anlasaydım gerçekten üzülürdüm. E, çünkü bazen bazı e, oyun formatları sizi yanıltabiliyor. Mesela e, yarın da bir Borussia Dortmund analizi gelecek. E, o Borussia Dortmund'da da Lucien Favre'nin özellikle yaptığı hatalar neler, onları biraz üstünde duracağım. Son Köln maçında çok ciddi bir e, mağlubiyet aldı. iki birlik. Yani duran top vesaire diyebilirsiniz belki ama oyun olarak çok fazla iştahlı bir Borussia Dortmund vardı. Onu yarınki analizde Borussia Dortmund aynı bu şekilde bir analiz yapacağız diyerek videoya geçelim. Ee, bakalım Galatasaray gerçekten farklı bir şey mi deniyor? Fatih Hoca gerçekten bir şey mi deniyor? Bu oyun vuku bulacak mı? Bu oyun uzun vadede başarılı olacak mı? İnceleyelim. Bu oyunun avantajlarını, dezavantajlarını hep beraber görelim. Hadi gelin başlayalım şimdi. Galatasaray neyi deniyormuş? Şimdi Galatasaray'ın son e, Rize maçında ne yapmak istediğini Fatih Hoca'nın kenardan e, dediklerini oyuncular e, yerine getirip getirebildi mi? E, Fatih Hoca neden bu oyun hakkında bu kadar ısrar ediyor? Bir bakalım. Şimdi Fatih Hoca'nın e, istediği oyun tarzını en başta söyleyeyim. Fatih Hoca geçen seneden bu yana, hatta iki seneden bu yana, iki sene öncesinden bu yana hayalinde bir oyun var. Ben bu oyunun biraz daha City oyununa yakın bir oyun olduğunu, onu hayal ettiğini düşünüyorum. Manchester City oyununu hayal ettiğini düşünüyorum. Ha bu sakın şöyle bir şey yapmayın. Hani demeyin ya City, Manchester City falan. Tabii ki kıyaslamayacağım. Yani bu Manchester City oyununu oynuyor falan demeyeceğim ama Ona yakın bir formatta kafasında bir düşünce var. Belli ki e, kafa yormuş hoca. Nedir bu oyun formatı? Hoca geçen sene özellikle bu oyundan biraz aslında bize kopyalar verdi. Ama bu oyunu oynarken hocanın tek böyle kuşku duyduğu yer şurasıydı. Taylan. Şimdi burası gördüğünüz gibi mavi ve kırmızı. Videonun sonunda bakacaksınız ki burası karman çorman bir hal almış. Ee, ben maçları böyle analiz ediyorum. Ee, biraz fazla yazıp çiziyorum. Hoşuma da gidiyor. Şimdi dediğim gibi hocanın en önem verdiği nokta şuydu. Taylan Antalya'nın bölgesi. Ne yaptı hoca? Şapkadan Taylan çıkarttı diyebiliriz. Ee, hocanın bir meziyeti daha bu sene daha ortaya çıktı. Geçen sene işte ondan önceki sene Ozan Kabak'ı çıkarttı. Başka sene başka birini çıkarttı. Şapkadan sürekli tavşan çıkartan e, Fatih Hoca bu sene şapkadan Taylan çıkarttı. Şimdi peki şapkadan Taylan çıkarken hoca neyi gördü de Taylan'da bu kadar güvendi? Ee, onu bilmiyorum. <laughs> Onu söyleyeyim. Hani soruyu sordum, o sorunun cevabını siz verin. Hani Tayland'da gerçekten şimdi Taylan metiyeleri falan düzülüyor etrafta. Çok böyle Taylan şöyleydi, Taylan aslında biz şöyleydi, böyleydi de. Tamam da hani bir Allah'ın kulu da bugüne kadar çıkıp da çok ciddi anlamda ben duymadım ya da benim eksikliğim. Ya Taylan'ın esas bölgesi şu bölge dedi mi? Ben duymadım. Tabii ki diyen varsa helal olsun. Daha önce oynamışlığı var bu arada. Orijinal olarak da orasında burada oynayan bir oyuncu diyebilirsiniz ama bizim izlediğimiz Taylan şu bölgelerde falan oynayan bir Taylan'dı. Şimdi geçelim Taylan konusunu özetledikten sonra. Fatih Hoca, şimdi senin e, Omar'ın sakat, senin Saracchi'nin sakat, senin Luyindama'nın sakat. Buna rağmen işte belki de bir teknik direktörün bir takım için hani bu şey vardır ya klişe, bir teknik direktör oyuna ne kadar dokunur? Kimisi der ki kardeşim teknik direktörün şeyi yüzde ondur, etkisi yüzde ondur. Şimdi bazı teknik direktörün etkisi yüzde on iken bana göre bazı teknik direktörün etkisi bugün gördüğümüz gibi yüzde yetmiştir. Niye yüzde yetmiştir? Bunu, bugün bunu Fatih Terim bize ispat ediyor. Nasıl ispat ediyor? Dediğim gibi benim Emre Taşdemir'le oynuyorum, Donk'la oynuyorum, Linnes'le oynuyorum. Yani Omar Luyindama Saracchi'm sakat, Arda Turan'ım sakat, Belhanda'm sakat. Bu oyun formatıyla Falcao'm sakat ve ben bir şey deniyorum. Bir şey oynatmaya çalışıyorum her şeye rağmen. Ne peki bu oyun bakalım. Şimdi Fatih Hoca diyor ki, çok kısa özetleyeceğim. Böyle o uzun uzun bir şey yapacağımı zannetmeyin. Fatih Hoca'nın hayalindeki şey şu. Rizespor'u hayal ediyor hoca, tamam mı? Bir kere diyor ben bunu diyor şöyle şuraya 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 böyle rakibi yaslarsam Buraya yaslayacağım diyor. Stoperlerin şurada konumlanmasını istiyor Fatih Hoca. Şu derinde iyice beklesinler diyor. Hiç önemli değil diyor. Neden? Ben diyor şöyle bir örnek daha vereyim. Konudan konuya atlamış gibi olacak belki ama daha iyi ifade edebilmek için Chelsea de bu oyuna yakın bir oyun oynamaya çalışıyor. Kimle? İşte burada Jorginho ile, burada da Kante ile Taylan'ın yaptığı işi şu iki oyuncuyla yapan bir Chelsea var. Galatasaray'da ise lig seviyesi tabii ki önemli burada. Lig seviyesinden kaynaklı. Hoca diyor ki ben bu oyunu diyor Jorginho Kante'ye gerek yok. Taylan'la oynarım. Ha bir de şuraya bir oyuncu daha gönderirim dört iki üç bir yerine dört bir dört bir ile ben bu oyunu tutarım. Tutuyor mu? Tutuyor. Nasıl tutuyor ona bakalım şimdi. Şimdi burada Taylan zaten emniyet sebebi olarak yer alıyor. Hocanın istediği nokta şu. En kritik nokta bu oyunda olmazsa olmaz nokta şu. Diyor ki şu savunma hattını, şuradaki dörtlü savunma hattını ve şuradaki orta saha hattını en çok önemsediği nokta burası. Diyor ki ben buraya şu bölgeye, yani şu iki alan arasına, yani iki blok arasına oyuncu konumlandıracağım diyor. Şimdi bu oyuncuyu konumlandırdığınız zaman sadece burada statik oyunculardan bahsetmiyorum. O yüzden zaten Emre Kılınç'la, Feghouli ile, Belhanda ile bu oyunu oynamak kolaylaşıyor. Keza çok şaşırdığım bir noktadır. Oğulcan da bu hareketli oyuna özellikle Rizespor maçında ayak uydurdu diyebiliriz. Evet belki kısım kısım çok net bir şekilde aa Oğulcan harika işler yaptı demiyorum ama Oğulcan şuralara falan çok fazla kayma yaptı. Hani hep biz ne diyoruz? Rakip buradan geliyorsa bağ ayağına hücum ediyor. Değil mi? Ne yapacak Lines? Şöyle bir kayma yapacak. Ne yapacak Donk? Biraz Marcao'ya yanaşacak. Marcao ne yapacak? Emre Taşdemir'e yanaşacak. Kaymaları bu şekilde yapıyorsun. E peki rakibe sen hücum ederken ne yapıyorsun? Yine aynı şekilde Emre Akbaba ile buradan hücum ediyorsan Oğulcan biraz daha buraya kayıyor. Feghouli buraya kayıyor. İşte Zurna'nın dediği noktada aslında burada da biraz değişiyor. Hoca bazen bu oyunda sadece hücumda şu kaymaları yapmasını istemiyor. Bazen diyor ki Emre Akbaba şu bölgede topla buluştuğu zaman ey Oğulcan sen burada normal alışa geldiğimiz, bile geldiğimiz bir şey var ya, sen diyor buradayken diyor normalde diyor buralara gelirsin ya diyor, mantık olarak futbolu ilk öğrettiğimiz zamanlardaki gibi. Yok diyor sen diyor bazen diyor buraya değil diyor Feghouli gelsin buraya ama sen şu çizgi boyunca kal bakayım burada diyor. Bunu niye diyor? Bunu demesinin nedeni de Emre Akbaba gibi, Emre Kılınç gibi ayağı gerçekten iyi top yapan, Arda Turan gibi, Bel- Belhanda gibi, Feghouli gibi ayağı iyi top yapan adamlar şunu yapıyorlar. Arda Turan burada topla buluştuğu zaman Arda Turan topu Taylan'a verecek. Taylan gelecek, işte Donk buraya bindirdiyse Donk'a verecek. Hop hadi sağ ön oyuncusunu oynayalım değil. Bunu yapmıyor. Bu ne oluyor sana? Verdim bir saniye. Stopladım iki saniye. Verdim üç saniye. Stopladım dört saniye. Verdim beş saniye. Ben diyor beş saniyede bunu yaptığım zaman rakip Morozuk, Emir, Meriah, Mellak zaten buradan hop kaymayı yaptı. E Abdullah'la Donsah da kaymayı yaptı. E sen bu kaymaları yaptırdığın zaman kaybın ne? beş saniye. Ben bunu yapmam diyor hoca. Diyor ki ey Arda Turan, sen burada topla buluştuğun zaman Oğulcan, Lines, sen Lines buradan bindir. Ben buraya direkt oyunla bunu iki saniyede bir saniyede gerçekleştireyim diyor. Bunu yavaş yavaş, bu daha oturmadı onu söyleyeyim. Daha Oğulcan gibi, Feghouli gibi burada çizgide Lines gibi bunlar daha oturmadı ama bunu da bence yapmak, yapmaya çalışıyor hoca. Şimdi burada bu oyunu güzelleştiren faktör de şu. Hiçbir oyuncunun mevkisi belli değil. Hatırlayın Kayseri maçında Arda Turan vardı değil mi burada? Arda Turan. Maç öncesi diziliş. Arda Turan'ı koyduk. Hop yanına Emre Kılınç'ı koyduk. İşte Feghouli vesaire kimse. Arda Turan maç öncesi kadrosuna bakıyorum. Sol önde dizilmiş. Öyle dizmiş. Arda Turan bir bakıyorsun burada. Bunu yapmasındaki etken de şu. Emre Kılınç, sen zaten burada konumlandın. Feghouli, sen burada konumlandın. Ben diyor ki en başta diyor Emre Kılınç zaten burada burayı tehdit ediyor. Ben Arda Turan'ı buralara da yollarsam, şu bölgeye de yollarsam buraya da Arda Turan'a bir oyuncu göndermiş oluyorum diyor. Ha ne oluyor? Emre Kılınç'ın ceza sahası içi koşusu artıyor. Bir taraftan da Emre Taşdemir'in önünde seksen metre koridor açılıyor. Yani bu oyunda Emre Taşdemir, eleştirilen Emre Taşdemir bile ciddi anlamda iyi işler yapabiliyor. Çünkü oyunu, oyuncuyu oynatan bir oyun düzeni var Galatasaray'da. Zaten Galatasaray'ın stoperleri Marka olsun, Donk olsun ya da Luyindama olsun, buralardan zaten oyun kuran stoperler. E senin beklerin de Lines ve Emre Taşdemir iki bekin olmamasına rağmen bunların bile önünü açan bir koridor anlayışın var. Oğulcan zaten dediğim gibi şu kaymaları hücumda da iyi yapmaya çalıştı. Yarın öbür gün Feghouli geçecek, Belhanda geçecek vesaire. Bir tek burada bir problem var. O da şu oyuncu. Bu Diagne demiyorum. Burada oynayan her kim olursa olsun Galatasaray'ın en büyük problemi bence bu. Diagne ya da Falcao statik oynadıkları sürece bu oyun karşılık bulmayabiliyor bazen. Çünkü burada statik kaldığı zaman hocanın istediği anlayış da şu, şu mevcut. Diyor ki ya Diagne, Falcao sen şimdi iki stoperin kucağındasın. Tamam da birini al gel. Yani getir şuralara getir. Gel böyle şuraya. Neden? Çünkü burada kalkıp Şöyle işaretleyelim onu. Sen buraya geldiğin zaman Diagne olarak, Falcao olarak Emir Dilaver ya da Merih'tan birini buraya çekeceksin diyor. Merih'in karşısında kim var? Feghouli var. Emir'in karşısında kim var? Emre Kılınç var. Diagne, sen buraya doğru bir koşu yaptığın zaman, şuralara bir koşu yaptığın zaman ne oluyor? Feghouli'nin önü açılıyor, Emre Kılınç'ın önü açılıyor. Yani senin Arda Turan, Emre Kılınç, Emre Akbaba'nın ceza sahası içine koşu yapma olasılığı artıyor. Hatırlayın Kayserispor maçını. Hatta zamanınız varsa bir açın izleyin. Galatasaray'ın Arda Turan'la bulduğu golde ceza sahası içindeki Galatasaraylı oyuncu sayısı bak bir, iki, üç, dört. Niye? Çünkü buraya koşu yaptığın zaman, sen gönderdiğin zaman buradan ceza sahası içine dört oyuncu birden konumlandırma şansın oluyor. Kim onlar? Emre Akbaba, Emre Kılınç, Feghouli olur, Oğulcan olur. Yani çünkü kaymayı da yaptığın için bir taraftan da buradan da geliyorsun. Diğer stoper de buraya kaymayı yapamıyor sen buraya doğru içe kat ettiğin zaman. Diyerek bu oyunun ne kadar değerli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ama gördüğümüz gibi Diagne yedek, Akbaba yedek, Oğulcan yedek, Emre Taşdemir yedek, Donk yedek, Lines yedek, Fatih yedek. yedi yedekle bu oyunu oynatan bir hoca varsa bu hoca gerçekten de ciddi anlamda şuna kafa yoruyor. Çok ciddi kafa yoruyor. Diyeceksiniz işi bu kardeşim. Ya işi bu ama Süper Lig'de maçları izlediğim zaman ben farklı bir şey gördüğüm zaman burada buralara yansıtmaya çalışıyorum. Çalışacağım bundan sonra da. Ve bir detayda şuraya ekleyelim. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu takımın iki ay sonra kalecisi Fatih Öztürk değil Muslera olacak diyerek e, bugünkü videonun analiz kısmını sona erdirelim.